Selamlar. Son altı sekiz aydır seksi şirin tarzıyla dikkat çeken MANİFEST grubunu bugün inceliyoruz. MANİFEST grubuyla çok ciddi bir gönül bağı kurmuş, yürekten seven insanlar var. Bir tarafta da <laughs> MANİFEST grubunu linçleyen, sevmeyen, hiçbir şekilde bir anlam bulamayan bu grupta insanlar var. Sevenler niye seviyor, sevmeyenler neden sevmiyor? Parçalarına bölüp, didikleyip neymiş ne değilmiş görüyoruz. Videoya geçelim. Şimdi bu kızların sevilmemesinin ilk sebebi, bu kızlara baktığımızda ortada bir hikaye yok arkadaşlar. Rap sanatçılarının çok sevilmesindeki en önemli unsurlardan bir tanesi bu adamların bir hikayeleri var. Biz bunların bir mücadelesine tanık oluyoruz. Bu kızlara baktığımızda bir anda ortada beliren, bir anda bir takım şarkılar ortaya çıkartıp işte patlayan ve derinliği olmayan bir şeyler görüyoruz. Bu yüzden de aslında hikayesizlik onlarla bir bağ kurmamızın önüne geçiyor. İlk unsurun hikayelerinin olmaması ve bu yüzden de yüzeysel, yavan ve bağ kurulamaz bir yerden görüyor olmamız bu insanları olarak tanımladım. İkinci unsur, bu kızlar çok hızlı büyüdüler. Ve birçok insan da şu yaklaşımı sergiliyor Twitter'da, Instagram'da falan fıstık. Bu kızlar bu kadar hızlı büyüdülerse kesin bu organik bir büyüme değil. Arkasında başka dinamikler var. Bazıları bunu destekliyor, bazıları desteklemiyor. Ancak bu organik büyümeme enerjisi, insanlarda bu hızlı büyüme, bu doğal bir şey mi yoksa bir proje mi? Bu kızlar gerçekten sevildikleri için mi, yetenekli oldukları için mi, heyecan uyandırdıkları için mi böyle bir yere geldiler yoksa birileri tarafından desteklenerek mi geldiler? Karmaşasını yaratıyor. Bu da neye yol açıyor? İnsanların onlara güven duymamasına ve güven duymamasına yol açıyor. Daha da bunu da uzatmayayım. Bu da ikinci madde olarak söyleyebilirim. Bununla birlikte samimi de gelmiyor insanlara ve bir şey çok hızlı büyürse o kadar da çabuk söner muhabbeti vardır ya. Birazcık onu çağrıştırıyor. Yani insanlara uzun süreli bir orada olacaklarına dair bir güven verdirtmiyor bu hızlı büyüme durumu diyebilirim.
Şimdi üçüncü unsurda bu kızlara baktığınız zaman TikTok'a girdiğinizde gördüğünüz şeyleri görüyorsunuz. Ben sizin için hemen TikTok'a giriyorum ve TikTok'a en bildiğimiz bu tarz bir görüntüyü bulabileceğimiz anahtar kelimeyi yazıyorum. Dans. Ve gördüğünüz gibi dans yazdığınız zaman karşınıza çıkacak olan şeyler bu kızların sahne şovuyla aynı. Yani bu kızlar TikTok'un aslında yürüyen versiyonu gibi. Yani ortada bir yenilik yok, ortada bir alışılmadıklık yok, sıra dışılık yok. Bu da ortada bir yetenek var mı sorusunu uyandırıyor. Bu yüzden de bu TikTok enerjisinden dolayı da insanlar yeteneksiz ve yine birileri tarafından pışpışlanarak ortaya çıktıklarını düşünüyor. Şimdi bir de gelelim neden <laughs> bu kızlar seviliyor. Birincisi tabii ki de Hepsi grubuyla karşılaştırılma muhabbeti var. Şimdi Hepsi grubu deyince benim çocukluğum geliyor aklıma. Ortaokul muydu? Ortaokul aynen. Ortaokulda bu bir furyaydı. Herkes işte ben Gülçin'im, ben Eren'im, ben Yasemin'im. Bakın isimlerini bile unutmadım. Herkes bir tane rolü kapardı. Ve buna e, özdeşleşiyor genç kız. <laughs> Genç kız. <laughs> Ve genç kız bununla özdeşleşiyor. Kendine bir rol model, işte bir tarzını benimseyeceği insan falan oluşturuyor. Yani insanların, şey, özür dilerim, gençlerin böyle bir kendini özdeşleştireceği figür arayışı arzusu olduğunu görüyorum. Ve bu, bu elemanların da, bu kızların da bunu çok güzel karşıladığını söyleyebiliriz. Çünkü gençlere diyeyim hitap eden ortalıkta başka, genç kızlara, ay çok sevdim bu kelimeyi, genç kızlar. Kızlar, genç kızlara hitap eden başka bir ortada figür yok. O yüzden de ne yapıyorlar? Doğal olarak onlarla kendini özdeşleştiriyorlar. Ama ilginç olan şey şu, bu genç kızlar sosyal medyayı ne kadar aktif kullanıyorlar onu bilmiyorum. Hani işte TikTok'ta, MikTok'ta böyle ne kadar aktifler bilmiyorum. Hani gençlerin kullanmama durumu var ya. İkinci maddeye gelecek olursak nostalji duygusu. Az önceki hepsi muhabbetine yine dönüyorum. Nostalji duygusu ne? İnsanlar şeyi seviyor böyle, onlara kendi bir dönemler var olmuş bir şeyin benzerini hatırlatan şeyleri seviyorlar. İşte hani Hepsi grubu, ay ne kadar Hepsi grubuna atıfta bulundum. Hepsi grubu. <laughs> Ya bana şey çok komik geliyor ya. Zamanında çıktığında bu kızlar öyle hiç kimse takmıyordu. Ne bileyim herkes şey diyordu yani, yani grup çalıyor söylüyor. Yani tabii seviliyordu, eğleniliyordu da böyle şey çok böyle özel biricik bir yerden işte yetenek budur falan gibi kimse yaklaşmıyordu. Yani normaldi o zamanlar. Çünkü çok müzik piyasası civcivliydi o zamanlar. Şimdi aradan bir yıl geçti. Herkes böyle Hepsi grubu, Hepsi grubu tapıyorlar yani çok güzelmiş işte çok özel bir yerdeymiş gibi gibi böyle yokluğunda birazcık daha kıymeti bilindi gibi bir yere geliyor. Ee, nostalji hissi uyandırıyor insanlarda bu durum. Bu kızları görmek. Bence oradan da bir bağ kuruluyor diye düşünüyorum.
Tüm bu anlattıklarımın arasında benim için ama en vurucu olanı gerçekten bu kızların bir hikayesinin olmayışı. Nereden başladıklarını görmedik, nereye gittiklerini de bilmiyoruz. Ve bu da bir şey uğrat, <laughs> uğratmıyor, üretmiyor. Bir anlam üretmiyor. O yüzden de müzikleri de zaten hani müziklerinde bir olay olmadığı için açıkçası çok da bir dokunmuyor insana. İnsan bari diyor ki hani karakterleriyle özdeşleşeyim falan filan. O da çok fazla gerçekleşmiyor. Bu bir e, kötüleme videosu değil. Kendi kişisel görüşümü anlatıyorum. Bende uyanan duyguyu anlatıyorum. Sizde uyanan duygu başka olabilir arkadaşlar. E, ancak dediğim gibi bu kızlara acilen bir hikaye yazılmalı yani. Bu kızlara acilen bir mesele, bir dert, mesela bir şey için uğraşsınlar. Yüksek ihtimal yakında bence sponsorluk falan bir şeyler gelecek. Mesela atıyorum ne bileyim e, dinamik genç kızları böyle sport eden bir tarz benimseyebilirler. Hani ne bileyim gibi gibi. Bir şeyler olmalı. Bir, bir meseleleri olmalı özetle bu kızların arkadaşlar. Bir de bir de şeyi de eklemek istiyorum. Bazı yorumlar var bu kızların performanslarına yazılmış olan YouTube'da. Arkadaşlar çok normal olan şeyleri çok büyük şeylermiş gibi işaret ederek böyle yorumlarda belirtmişler. Şimdi bu videoları, bu anları diyeyim daha doğrusu. Yani TikTok'ta, Instagram'da falan bin katını görüyorsunuz. O yüzden bana çok ilginç geliyor. İnsanlar nasıl hala şaşırabiliyor diye. Çünkü TikTok bunun deryası. O yüzden bana ilginç geliyor. Ya benim ıskaladığım bir yer varsa muhakkak söyleyin. Bu arada arkadaşlar abone olun, videoyu beğenin. Bunun yanı sıra yorum da yazın. Bununla birlikte Kick'teki yayınları takip etmek istiyorsanız beni Instagram'dan ve buradan YouTube'dan takip edin. Kick'te ne yapıyoruz? Kick'te sizden gelen problemleri, meseleleri yorumluyorum ve sizden de aynı zamanda katılımcılardan da fikirlerini alıyorum. Ama ana olay benim yorumlamam ve çözümlemeye çalışmak, analiz etmek üzerine ilerliyor. Kendi derdinizi, kendi meselenizi anlatmak istiyorsanız da videonun altındaki anket linkine tıklayarak çok anonim bir şekilde, hiçbir şekilde adınızı, bir şeyinizi vermeden cinsiyetinizi ve yaşınızı vererek bana kendi derdinizi anlatabilirsiniz. Ben de bunları yayında inceliyor oluyorum. Yayınlarda haftada iki olarak şu an götürüyorum. Cumartesi günü bir tanesini yaptım ve diğer yayını da yine Instagram'da da açacağım o bildirme kanalı, biliyorsunuz bildirim, bildirim kanalı diye bir şey var. Oradan bilgileniyor olacaksınız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize dikkat edin, edin ve e, takipte kalın. Abone olun. Görüşmek üzere.